Selamun Aleyküm arkadaşlar. Videolarımızı kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bundan sonra bu serimizin bir videomuz daha olacak. O videomuzda da Hazreti Mehdi'nin bütün insanlığa üçüncü tekbire getirmesi, yani görünür hal gelmesinin tarihini vereceğim. Tabii ki bunlar da Yasin Kendirci'nin iddiasıyla. Arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu bundan önceki videomuzda söylediğimiz gibi Yasin Kendirci'nin iddiasına göre iki bin on sekizde Hazreti Mehdi tüm insanlığa, Müslümanlara rüya aleminde zuhur ettiğini, yani iki bin on sekizde ikinci tekbirini getirdiğini anlatmıştık. Tabii ki bu Yasin Kendirci'nin iddiası. Hatta bizi Yasin Kendirci bir tavsiyede bulunmuştu. Eğer Hazreti Mehdi'yi rüyanızda görmek istiyorsanız iki rekat istihare namazı kılmamıza tavsiye etmişti. Eğer kılmak isteyen arkadaşlar varsa bu namazı kılabilirler. İşte videomuzun konusu bu. İstihare namazı nedir? Nasıl kılınır? Hangi vakitte kılınır? Hangi şartlarda kılınır? Hangi amaçla kılınır? Bunları size bugün biraz anlatacağım. Ama videoma başlamadan önce istihare namazının değerini, yani kılmanın değerini Peygamber Efendimizin hadisleriyle anlatacağım ilk önce. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize Kur'ân'dan bir sûre öğretir gibi büyük küçük işlerimizin hepsinde istihareyi öğretti ve şöyle buyurdu: Sizden biriniz bir işe kalben azmettiği zaman iki rekat namaz kılsın. Bu hadis Buhari'den, Küsuf'tan. Enes bin Mâlik'in radıyallahu an rivayet ettiği bir hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştu: Ey Enes, bir işi yapmayı niyet ettiğin zaman o işi iş hakkında yeniden yedi defa istihare et. Sonra kalbinden geçen temayüle bak. Çünkü hayır kalbinde doğan manadadır. Peki arkadaşlar, temayül ne demek? Bir tarafa doğru eğilme, meyletme, bir kimse veya bir şeye taraftar olma, ilgi duyma anlamlarını gelmektedir. Biraz önce okuduğumuz e, hadis tecrid tercümesinde e, rivayet edilmiştir arkadaşlar.
Şimdi bir başka hadisinde mutluluk istihare namazı kılmakla gerçekleşir. Kaynak Hakim. İstiharede bulunmak ve kadere rıza göstermek kişinin mutlu olacağına, bunun aksi ise kişinin mutsuz olacağına alamettir. Bu hadisin kaynağı Tirmizi'den bize rivayet edilmiştir. İstihare eden zarara düşmez. Yani o kadar değerli bir namaz arkadaşlar. Kaynak Buhari'den. Allah'a istihare kişinin saadet vesilelerinden biridir. Sad bin Ebi Vakkas'tan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu rivayet edilir. Adem oğlunun Allah'tan hayır dilemesi istiharesi saadetindendir. Allah'ın hükmüne razı olması da saadetindendir. Allah'tan hayır istemeyi terk etmesi ise onun bedbaht olmasındandır. Allah'ın hükmüne razı olmaması da Adem oğlunun bedbahtlığındandır. Bu, kay- bu hadis Ahmet bin Hanbel'den sayfa yüz altmış yedi, Tirmizi ve Kader. Kader'den bize rivayet edilmiştir. Yani kaynaklar burası arkadaşlar. İstihare hayırlı olanı istemek anlamına gelir. İnsanlar kendileri için önemli olan bir karar, karar verecekleri veya bir seçim yapacakları zaman bazen belki eldeki verilerin yetersizliği sebebiyle veya çeşitli sebeplerle dünya ve ahiret bakımından kendileri için hangi seçimin hayırlı olacağını kestiremezler. Ve bunu bilmek için çeşitli çarelere başvururlar. Mesela Peygamberimizin nübüvvetle görevlendirildiği sıralarda Araplardan bir kimse yolculuğa çıkmak istediğinde bu yolculuğun kendisi için hayırlı olup olmadığını anlamak için fal oklarına başvururdu. Peygamberimiz bu adeti kaldırarak onun yerine istihareyi getirmiştir. Arkadaşlar şimdi bazı kişiler var, kahve falı bakarlar, başka fal bakarlar veya gazetelerde veyahut da internette yayınlanan günlük burçları olur. Yani yay burcu, yengeç burcu gibi. Bunları bakarlar. Orada ne yazıyorsa, kendisi hangi burçtansa, orada ne yazıyorsa o gün o burca göre, o falına göre yaşamayı kalkarlar. Kahve falında ne çıkıyorsa onu onu göre yaşamayı kalkarlar. Şunu iyi bilin arkadaşlar. Bir kah bizim bilemeyeceğimiz şeye, Allah'tan başka bizim bilemeyeceğimiz, fark edemeyeceğimiz, idrak edemeyeceğimiz şeye Allah'ın kahve filcanı veya kahvesi nereden bilsin?
Yani bunu bu taraftan e, düşünün yani. Yani otomatikman o kahve filcanına veya o günkü baktığınız burçlara fal, falınızı gizli bir şirk içine düşüyorsunuz arkadaşlar. O yüzden böyle bir durumlarda yapan arkadaşlar varsa hemen onu terk etsin. Yani ilahlaştırmış oluyorsunuz. O yüzden ne diyor Peygamber Efendimiz? Onun yerine istihare namazı kılın. Peki istihareye yatmak nedir? Ne anlama gelir? İstihare kelime olarak hayırlı olanı dilemek anlamına gelir. Allah Celle Celaluhu katında namaz kılıp dua ederek istihareye yatılır. Özel hayatınızda bir iş ya da durum hakkında kendileri için hayırlı sonuçlar alıp alınmayacağını hakkında bilgiler alınır. İstihareye yatmak dinimizde önemli bir yere sahip olup hadis kaynaklarında da konu hakkında pek çok bilgi yer almıştır. Biraz önce anlattığım gibi arkadaşlar, okuduğum hadisler gibi. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellemin tavsiye ettiği istihare namazı, duası ve diğer ayrıntılar şöyle anlatabiliriz arkadaşlar. Şimdi bu istihare namazı bugünkü konumuz neydi? Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı rüyamızda görmekti. Ama başka şekiller içinde, başka manalar içinde kılabilirsiniz. Bir ev alırsınız, bir biriyle evlenecek olursunuz. Onun hayırlı mı, birbirinize hayırlı mı, değil mi olarak e, şüpheye düşebilir. İşte bu zamanlarda, bu gibi durumlarda istihare namazına kıl, kılmak, istihareye yatmak en güzel, dinimize uygun bir şekillidir arkadaşlar. Şimdi onları bakalım. Şimdi istihare namazı kaç rekattır? İki rekattır arkadaşlar. Mesela sabah namazının sünnetini kıldığınız gibi kılınır. Aynı şekilde öğle namazının son sünnetine, iki rekatlık sünnetini kıldığınız gibi kılınır. Sadece suresi değişik. Yani Fatiha'dan sonra okunan sureleri değişik. Peki bu sureler nedir? Nasıl kılınır? Şimdi kısaca onu anlatacağım. İlk önce niyet ettim Allah rızası için iki rekat istihare namazı kılmaya diye niyet ederiz. Tabi bunun içine de Hazreti Mehdi'yi görmeyi de niyet edebiliriz arkadaşlar. Sonra ellerimizi Allahu Ekber diyerek iftitah tekbiri alır ve namazı başlarız. Biliyorsunuz zaten ilk başladığımızda erkekler göbeğin üstünde ellerini birleştirir. Bayanlarımız göğüs hizasında iki elini birleştirir. Böylece Subhaneke'ye, ilk önce Subhaneke'yi okuruz. Eyuzu Besmele çekeriz. Fatiha'yı okuruz. Arkasından Kafirun suresini okuruz arkadaşlar. Sonra ne yaparız? Allahu Ekber diyerek rükuyu gideriz. Tekrar rükumuzu bitirdikten sonra Allahu Ekber diyerek dikiliriz, yani kıyama kalkarız. Sonra tekrar Allahu Ekber diyerek secdeye gideriz. İki secde yaptıktan sonra Allahu Ekber diyerek tekrar kıyama kalkarız. Ondan sonra ikinci rekatı kalkarız yani. İkinci rekatı kalktığımızda birinci rekatta Subhaneke'den başlamıştık. Eyuzu Besmele'den başlamıştık. İkinci rekatta kıyama durduğumuz zaman Besmele, sadece Besmele çekeriz. Fatiha'yı okuruz. İhlas suresini okuruz. Allahu Ekber diyerek tekrar rükuyu gideriz. Rükudaki görevimizi bitirdikten sonra Allahu Ekber diyerek tekrar kıyama kalkar. Allahu Ekber diyerek secdeye gideriz arkadaşlar. İki defa e, secde yaptıktan sonra otururuz. Oturduğumuz zaman da Ettehiyyatü'yü ve Allahümme salli, Allahümme barik ve Rabbena dualarını okuruz. Esselamun aleyküm ve rahmetullah diye sağa sola selam veririz. Böylece iki rekat istihare namazı kılmış oluruz arkadaşlar. Peki istihare nasıl yapılır? Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellemin sıkça yaptığı istiharenin dinimizdeki yeri de önemlidir. İstihareye ilk kez yatmak isteyenler istihare nasıl yapılır sorusunu en ayrıntılı cevap şekilde şimdi vereceğiz arkadaşlar. Öncelikle şu bilinmelidir ki istihare başkasına yaptırılamaz. Yani git kızım, oğlum, anne, baba benim için istihareye yat diyemezsiniz arkadaşlar. İstihareyi e, yapmak isteyen kişi kendisi yapması lazım. O namazı kendisi kılması lazım. Yapılacak her iş için istihareye yatmak sünnettir ve çok hayırlıdır. Yani çok çok hayırlıdır. Bir de sünnet arkadaşlar. İstihare namazı kılınır ve duası yapılır. İhtiyaç olmaması halinde konuşulmadan abdestli olarak kıbleye dönüp yatılmalıdır. Yani istihare namazını kıldıktan sonra, duasını yaptıktan sonra, duayı birazdan size anlatacağım nasıl dua edeceğinizi yaptıktan sonra vücudunuzun ön kısmını kıbleye yan, sağ elinizin üstünü yatarak, sağ tarafınızı yatarak, yan yatarak kıbleye yüzünüzü, vücudunuzun olduğu gibi yüzünüzü ön kısmını kıbleye döndürerek yatmak arkadaşlar.
Bunu da eğer duaya namazı kılıp duaya ettikten sonra mümkünse, mümkünse hani gerçekten e, görmek istiyorsanız kimseyle konuşmadan yatmanız gerek arkadaşlar. Ama çok zaruri durum olmadıkça konuşmadan yatmanız daha eftaldir, daha hayırlıdır. Şimdi bunu yaptıktan sonra rüya görseniz de görmeseniz de yedi gün boyunca istihareye devam edilir. Yani görene kadar. Rüyada beyaz veya yeşil renk görmek hayra, siyah veya kırmızı renk görmek ise şerre alamet edilir. Siz yedi gün istihare namazı yaptınız, yattınız, kırmızı veya siyah renk görmediniz, yeşil renk, beyaz renk görmediniz. Ne oldu? Bunları yedi günde yaptınız, hiçbir şey görmediyseniz, eğer rüyada başka bir şey görülmezse uyandıktan sonraki hissiyatınıza bırakılır. Yani ona bakılır. Kalbinize gelen ilhama bakılır. Hani ne için yattıysanız o kalbinize gelecek arkadaşlar. Şimdi e, istihare namazının Türkçe duasını size okuyacağım. Tabi bunun içini de hani hangi niyetle yatıyorsanız onu ekleyebilirsiniz. Gerçi kalbinize Allahu Teala biliyor arkadaşlar. Yani ne niyetle yaptığınız için önemli olan niyet. Niyet etmek. Yani namaza, istihare namazını niyet ettiğimiz gibi. Hemen o duaya, yani istihare namazı kıldıktan sonra söyleyeceğiniz, Allah'a yakaracağınız duayı söylüyorum. Allah'ım senden ilminle hakkımda hayırlı olanı bana bildirmeni, kudretinle bana güç vermeni istiyorum. Senin büyük fazlı kereminden ihsan etmeni istiyorum. Senin her şeyi gücün yeter. Ben ise acizim. Sen her şeyi bilensin. Ben ise bilmem. Çünkü sen bütün gizli şeyleri en iyi bilensin. Allah'ım yapmayı düşündüğüm bu iş benim dinim, hayatım, dünyam ve ahiretim bakımından hakkımda hayırlı olacaksa bunu bana takdir eyle. Ona bana kolaylaştır. Uğurlu ve bereketli eyle. Eğer bu iş benim dinim, yaşayışım, dünyam ve ahiretim bakımından kötü ise onu benden, beni ondan uzaklaştır. Hayır nerede ise onu bana takdir et ve onunla beni hoşnut eyle diye dua ederiz, amin deriz. Arkadaşlar ben bu duayı e, videomuzun altındaki yazı kısmında yazacağım. Orada bunu öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki de bu hani en güzel şekilde bir dua. Tabii bu duanın içini de kendi gönlünüzce e, dualarda ekleyebilirsiniz.
Bu hadistir arkadaşlar. Buhari'den, teheccüden, daavattan, Tirmizi, salattan bize rivayet edilmiş, edilmişti. Bugünkü videomuzun konusu neydi? Hazreti Mehdi'ye rüyamızda görmek içindi istihare namazı. Ama başka şekillerde de kullanılabilir, kılınabilir bu namaz. İşte onun için beş tane size örnek vereceğim. Şimdi istihare birçok durumda yapılabilmektedir. Genel olarak istihareye yatılmasının gerektiren nedenlerden başlıca olanları şunlardır arkadaşlar. Şimdi evlilik kararı almak üzereyken, yani bir kızı sevdiniz, bir kız sizi sevdi. İki tarafta, yani kız da erkek de tabii ki hani insan fıtratında, yaratılışında kızın hayırlı olmasını ister, kız tarafı da erkeğin hayırlı olmasını ister. Bu normal bir şeydir. İkisi de, iki tarafta birbirinin hayırlı olmasını ister. İşte bu durumlarda istihare namazına o erkek bana hayırlı mı, o kız bana hayırlı mı diye istihare namazı kılarak istihareye yatılabilir arkadaşlar bu durumlarda. Çünkü bak ne demiştik? Sünnet. Sünnet. Ama nafile namaz. Bir ev alırken aynı şekilde. Bu ev almak hayırlı mı değil mi? İstihare namazı kılıp istihareye yatılabilir. Yeni bir iş yeri açarken aynı şekilde, bir işe başlarken kötü bir uğraştan kurtulmak için istihare namazı kılınabilir arkadaşlar. İşte bu durumlarda, bunu benzer durumlarda bu istihare namazını kılabilirsiniz. İnşallah e, videolarımız e, size faydalı olur. Daha güzel videolarımız gelecek. Dilimiz dolandıysa affola. Bundan sonraki videomuzda söylediğim gibi, söylediğimiz gibi Yasin Kendirci'nin iddiasına göre Hazreti Mehdi'nin üçüncü tekbirini hangi tarihte getireceğini size anlatacağım. O belki kısa bir video olabilir. Ondan sonra başka bir seri videolara geçeceğiz arkadaşlar. Ama bir arkadaşımız bize demişti, Hristiyanlar, Yahudiler cennete girebilecek mi? Çünkü öyle bir ayet var demişti. Onun için bir iki video çekmek istiyorum. Hem de siz de öğrenmek, öğrenmiş olursunuz. Biz de öğrenmiş oluruz. İlmimiz artmış olur. O yüzden bugünkü videomuzu noktalıyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Kalın sağlıcakla. Bu serimizin son videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.